Sevgili dostlar tekrar merhaba. Kısa bir aranın ardından sevgili dostlar telefonlarınızla programımızı kilitlediniz. Yani lütfen bir ara verin. <laughs> Çünkü programa telefon alamıyoruz artık. Ee, biraz ara verdikten sonra inşallah bağlayacağız tekrar telefonları. Bu arada yaklaşık üç otuz itibariyle biz yayına girdiğimizden şu dakikaya kadar İzmir'de bizi izleyen çok değerli bir iş adamımız. Sayın Beşir Danışman Beyefendi ailesiyle bizi izler imiş. Biz de buradan sevgilerimizi, muhabbetlerimizi gönderelim. Teşekkür ederim efendim bize zaman ayırdığı için. Değil mi? Portakal kabuğu. Evet, bugün öyle bir şey yaptık ki biraz sınırları zorladık. Öyle bir programda <laughs> bir diyetisyeni ağırlamak aslında ters köşeye yatmak idi. Ama ben şimdi biraz da tadını çıkartıyorum. Neden? Bugüne değin yaptığım bütün programlarımda gelen konuklarıma hep tevafuk etti ki sevdiği lezzetlerle biz öne çıktık. Az önce bana dedi ki Aynur Hanım biliyor musunuz aslında benim hep sevdiğim lezzetleri sen bugün yaptın. Doğru mudur efendim?
Evet, evet.
Canlı yayında bak ispatlıyorum.
Evet, evet. Yani hani pide kısmı değil. Çok pideci değilimdir ya da hani onu şey yapmam.
<laughs>
Zaten çok hani e, tatlı da çok yoğun yemem ama işte kuzu, işte hünkâr beğendi tarzında patlıcanla yapılan yemekleri ben çok severim.
Çok seviyorsunuz.
E, hani danışanlarım da böyle beğendili etler, tavuklar falan da yaparlar ya da patlıcanı kullanırlar. E, hem de görsel olarak çok güzel zaten hani e, ben onu yemem diyecek kimseyi tanımıyorum.
Şimdi bunu yiyip de nasıl... Yok değil mi? <laughs> Bu arada ben fırın yolculuğuma şöyle bir kez daha geleyim. Ee, ve pitemizi, ekşi pitemizi çıkartalım. Maşallah, tebarekallah bir kez daha diyelim. Ve bizi izleyen tüm dostlara inşallah bugün bu lezzetlerden birini veya bir ikisini yapmak nasip olsun. Biraz sıcağa geçtikten sonra inşallah onu da keseceğim ve program sonuna kadar yetişiriz. Ama şöyle görünen bir şey de yenilmez mi? Nasıl buram buram kokuyor.
<laughs> Tamamen yani pro- provokatörler gibisiniz.
<laughs> Tamamen kalori
Diyeti, diyeti böyle sabote etmek isteyenler vardır ya hep.
kalori <laughs> bombardımanı sunacağız size. Sevgili dostlar, evet iki güzel lezzeti hazırladık.
Bir de kokusunu, televizyondakiler bir de kokusunu alsa.
Beni <laughs> Evet, fena yani. Bugün çok fena. Bugün zirveye dedik ya, bugün zirveye koştuk.
Ama altın vuruş oldu ama bu altın vuruşu bir de e, damak çatlatan, ağzımızı o hani lezzeti doruklara çıkartmak adına tatlımızın tarifini verelim mi?
Bugün altın vuruş olmuş. Hadi bakalım.
Hadi bakalım ekranlara gelsin sevgili dostlar. Milföylü puding yapacağımı söylemiştik. Ben bunu aslında daha önceden yaptım. Neden daha önceden yaptım sevgili dostlar? Biraz meşakkatli bir tatlı aslında. Peki nasıl yaptık? Bunu neden önce yaptık? Çünkü bu hamurun piştikten sonra ciddi anlamda soğuması gerekiyor. Soğuduktan sonra pudingimizi buluşturmamız gerekiyor. Ee, hemen onun sizlere ölçüsünü vereceğim ve nasıl yaptığımı da paylaşacağım. Gördüğünüz gibi şöyle <clears throat> yağlı kağıtlarımızda e, kare, dikdörtgen bir külah yaptık. Hepinizin bildiği külahlardan yaptık ve bunun içine gazete doldurduk ve güzelce bantladık. Bantladıktan sonra milföylerimizi çok ince ince şeritler kesip etrafında doladık. Şimdi ben bir iki tane yapacağım, söz veriyorum, göstermek adına yapacağım. İçini de <laughs> bol güzel pudingle, kakaolu bir pudingle inşallah lezzetlendireceğiz. Bir de pudra şekeri, yeşil fıstık. Yani kalori bundan daha çok ne olabilir ki? <laughs>
E, Şey, milföy hamuru zaten normal hamurlara göre daha yağlıdır. Yağla yapılır zaten.
Hı hı, yağlı, evet.
E, hani yapı evde yapmaya kalksanız zaten şey maliyeti dışarıdan alsanız daha düşük. Çünkü çok fazla yağ kullanılıyor.
Hı hı. Tabii.
Kalorisi yüksek. Yani gerçekten kalorisi yüksek bir tatlı olacak bugünkü bu tatlıda.
Hı hı. Hı hı.
E, hani şunu söyleyebilirim. Mesela menü böyle. İşte yemeğimiz var, ana yemek. Yanında işte yardımcı yemek diyebileceğimiz e, bir pide var. E, hani üstüne bir de böyle hamurlu bir tatlı.
Hı hı.
E, hani size tavsiyem belki günlere gidiyorsunuzdur ya da işte e, toplantılar oluyordur, davetler oluyordur.
Hı hı.
E, hamur işlerini bir arada çok fazla tüketmeyin. Evinize gelen misafire de eziyet etmeyin. Onları da böyle yapmayın. Yani bugün bugün ben burada misafirim.
Hani demeyin bugün <laughs> bugün e, perhizi bozun demeyin.
<laughs> Hayır demeyin. Yani şöyle bir seçim yapın. Hani börek de var, kurabiye de var.
Hı hı.
Bence peynirli bir böreği tercih edin gibi.
Hı hı.
Ya da işte mesela tatlının külah, külahsız olabilir hani evde yapacağınız. Ama görsel olarak mesela çocuğu çok zayıf olanlar ya da çok zayıf kişilerde hani hep biz kilo vermeyi konuşuyoruz ama bir de kilo almak e, alması gereken bir grup da var.
Hı hı.
Yani bize kilo almak için gelenler de var. Hani o anlamda
Evet, benim mesela hocam bir yeğenim var. Ben hep ona derim ki <laughs> yediğini, yani yediğin seni mi yiyor? Derim, hiç kilo alamıyor.
işte o, o bugün burada olmalıydı. Biz onun için konuşmalıydık.
Ya çalışıyor işte. <laughs> Ama çalışanlarımızdan var bir tane, acaba sonra getirsek mi oraya?
<laughs> Olabilir, beklerim. Yani hani şey kilo al bazı insanlar gerçekten yemesine rağmen kilo alamıyorlar.
Hı hı.
Bu tabii her zaman e, onların metabolizmasının hızlı olmasına bağlı e, olmuyor. Hani hormonal bozukluk da olabiliyor.
Hı hı.
İşte tiroid bezlerinin çok fazla çalışması e, aslında birinci, yani ilk önce şüphelenilmesi gereken şey o. Bir de bazen emilim bozuklukları olabiliyor bağırsaklarda ya da işte midede bir problem olabiliyor, sindirim problemi oluyor.
Hı hı.
O yüzden e, hani kilo almak isteyen insanların da ilk önce gidip bir kan tahlili yaptırması gerekiyor. Bir hekimle görüşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, hani onun dışında dediğim gibi bugün yani böyle şey kilo almak için <laughs> her şey kilo almak için bugün.
Bugün çok fena. Bugün her şey kilo almak için. Ama e, kilo alacağız ama sağlıklı da kilomuzu vereceğiz, değil mi?
Ya ama mesela e, hani buradan annelere, ev hanımlarına ya da işte çalışan kişilere çocuğunuzu e, dışarıda yemeğe götürdüğünüzde işte bir hamburger yemesindense ben geleneksel tatları daha fazla tercih etmenizden yanayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hani bu evde yaptığınız bir işte bir pide olabilir, kıymalı bir pide olabilir ya da peynirli, hangisini seviyorsa.
Hı hı.
Özellikle çocuklar için ya da işte bu hani kilo almak kilo almasını istediklerimiz için gidip dışarıda bir menü yediğinde, işte bu hamburger menülerden yediğinde bin üç yüz kalori birden alıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir anda. Ne oluyor? Şimdi çocukluk çağı obezitesi zaten çok fazla.
Hı hı.
Dört çocuktan biri obez. Ee, hani obez çocuklar için değil ama günlük rutinde eğer bir şeyle ödüllendirecekseniz lütfen evde yaptığınız şeylerle ödüllendirin.
Hı hı.
Evde yaptığınız bir pizza olabilir. Evde yaptığınız işte köftesini siz hazırlarsınız, hamburger ekmeğini alırsınız, arasına koyarsınız, bir hamburger menü olur. Çocuklarınıza gazlı içecek yapmayın. Kom- bizim kompostolarımız var, hoşaflarımız var.
Hı hı.
Az şekerli bir şekilde.
Osmanlı'da çok fazla tüketilen. Hı hı.
Aynen az şekerli bir şekilde e, bol meyveli yapın, yedirin. Biz biraz tembeliz.
Bunu, bu biraz tehlikeli.
<laughs> O biraz tehlikeli, aynen öyle.
<laughs> Tehlikeli, evet, kabul ediyorum. <laughs> O biraz tehlikeli. Sevgili dostlar, külahla e, koymaya çalıştım ama e, külahta kalıyor <laughs> pudingin birçoğu.
Evet,
Siz evde külah yok ise, yağlı kağıdınız yoksa hani hem külahla da yapabilirsiniz, kaşıkla da yapabilirsiniz.
kaşıkla.
Şimdi onu da göstereceğim ve sunum aşamasını göstereceğim. Peki şöyle bir soru daha sormak isterim. Az önce bu arada annesi bizi aradı. Ee, çay değil mi topluyor?
Evet evet Rize'de şu anda. E, anneannemle birlikte izliyorlar bizi.
Çay toplam.
Onlara da selamlar.
Evet, e, selam olsun, sevgiler olsun. Yani e, Türkiye'de bizi nerede izliyorsanız, İzmir, Adana, Hakkari, değil mi? Ankara, bizim sesimiz ve görüntümüz nerelere gidiyorsa biz buradan sevgilerimizi, muhabbetlerimizi gönderiyoruz.
Evet.
E, ama gitmemişler, portakal kabuğunu izliyorlarmış.
<laughs> Evet. Bekliyorlar şu anda.
<laughs> Bekliyorlar. Kızım sen nereye git?
Çok çok hoşlarına gitmiş ve şey e, e, Aynur Hanım'ı çok sevmişler.
Ay, teşekkür ediyorum.
Ben de şey dedim.
Sağ olsunlar.
O da Karadenizliler gibiymiş zaten. Ona benzetiyorlarmış.
Çok benzetiyorlar gerçekten valla.
E, sıcaklığından kaynaklı olabilir diye konuştuk.
Çok benzetiyorlar gerçekten. İnanılmaz derece ben.
Oradan da izliyorlar yani.
O yüzden sevgili dostlar, ben ısrarla göçmen kızıyım diyorum.
<laughs> Sevgili dostlar, ben sizin nasıl görmek istiyorsanız, Anadolu'da bir köy kadını olmamı istiyorsanız inanın ben oradayım. Çünkü ben bunu her daim söylerim burada. Biz halktan insanlarız. Yani bir farkındalığımız yok aslında.
Aynen öyle.
Sadece üç günlük dünyada bir şeyler verebiliyorsak, kalıcı olabiliyorsak, akıllarda hmm, bu da varmış dedirtebiliyorsak, işte biz e, dünyada aslında vazifemizi yapmış oluyoruz diye düşünüyorum.
Evet.
Peki bir tarif daha verelim mi? Hani dedik ya çay tarifi.
Ha evet, ödem ödem çayı.
Hı hı.
Şimdi bunu e, bu çayı <clears throat> çok fazla şişkinliği olanlar yapabilir. Kabızlık problemi yaşayanlar yapabilir.
Kabızlık çok önemli değil mi?
Yani tuvalete çıkamayanlar.
Hı hı.
Ama tabii ki bu çayla birlikte, şimdi ödem nedir? Vücutta suyun tutulmasıdır. Bu su atılacaksa dışarıdan da su gelmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa susuz kalırsınız.
Hı hı.
E, çayın içinde elma var. Bir tane elmayı hiç çekirdeklerini falan ayırmayın.
Elma kırmızı, yeşil hiç fark etmez.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Hı hı.
Yeşil elma ekşi seven yeşil tercih etsin.
Hı hı.
Tatlı seven kırmızı tercih etsin.
Hı hı.
Elmayı dörde bölüyoruz. Ee, top karabiberler var. Çekilmemiş karabiberler.
Hı hı.
Ondan içine atıyoruz. Karanfil üç dört tane içine atıyoruz. Bir tane çubuk tarçın.
Hı hı.
Bir litre suyun içine maydanoz ya da mısır püskülü kullanabilirler.
Hı hı.
İsterseler taze nane de atabilirler içine. Bunu güzelce beş dakika kaynatıyoruz. Bu karışımı.
Beş dakika. Hı hı.
En sonda e, son böyle tık tık yapıyor. beş dakika dolduğunda yarım limonu içine atın.
Hı hı. Hı hı.
Hiç kaynatmayın. Kenara alın. Bir on dakika beklesin.
Hı hı.
on dakikadan sonra bir bardak için. Daha sonra soğuduktan sonra tekrar kaynatmayın. Gün içinde yarım bardak, bir bardak, bir su bardağının yarısına bu çaydan koyun. Soğuk, soğuk bir şekilde üstüne de sıcak su ekleyin.
Hı hı.
Sıcak su eklediğinizde, tekrar içtiğinizde, öğünlerden on beş dakika sonra içtiğinizde hem ödeminizi attığınızı hem bağırsaklarınızı hızlandırdığınızı göreceksiniz. İçinde böyle kötü hiçbir şey yok. Ne böyle hani zararlı hiçbir şey yok.
Kötü hiçbir zararlı hiçbir şey yok.
İçine kuru meyvelerden atabilirsiniz. Çok fazla kabızlık varsa kuru erik atılabilir.
Kuru et. Hı hı.
Taze erik değil, kuru erik atılabilir. Ya da içine mercan köşk atılabilir, kekik atılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ödem atar bunlar da. Onun dışında yine diğer meyvelerden kullanılabilir.
Peki hocam ılık mı, sıcak mı, nedir?
İşte söylediğim gibi ilk, ilk yapıldığında bir on dakika beklesin, sıcak bir şekilde ilk yapıldığında içilsin.
Hı hı.
Ama rutini e, ılık bir şekilde tercih edilmesi. Yani kaynaması, bizim kaynamasını istemiyoruz.
Hı hı.
Üstüne sıcak su ekliyoruz, ılıtıyoruz onu. Yani böyle şey, e, haşlama gibi oluyor.
Hı hı.
Öğünlerden de işte on beş yirmi dakika sonra bunu içebilirler.
Ee,
Ödemlerin atılmasına yardımcı olur. Ama ödem için dikkat etmeniz gereken en önemli şey şu: tuz.
Hı hı.
Yani tuz önemli. Tuz sağlıklı beslenme için de önemli. Hipertansiyon riski için de önemli. Böbrek sağlığı için de önemli. Biz e, normalde önerilen beş gramdır tuz.
Hı hı.
İşte bir çay kaşığını geçmeyin biz deriz. Ama Türkiye'de yapılan araştırmalarda e, tuzun on sekiz gram tüketildiği e, çıkmış ortaya.
Evet, bir çay kaşığını.
Bu da tabii ki e, hem böbreklerimiz için hem kalbimiz için yeterli.
Peki bir çay kaşığı yeterli mi bir vücuda?
Neden yeterli? Şöyle çok ağır işte çalışıyorsak ve çok fazla ter kaybediyorsak tabii ki bu bizim için yetersiz.
Hı hı.
Çünkü zaten sodyum atılıyor.
Hı hı.
Ama eğer çok fazla bir hareketimiz yoksa, ne bileyim spor yapmıyoruz ya da çok hareketli bir işimiz yok, sakin bir ev hanımıyız.
Hı hı.
Bu durumda beş gramı çok fazla geçme, yani bir çay kaşığını geçmemek lazım. Neden? Sebzelerde tuz var, sodyum var.
Hı hı.
Ekmek, yediğimiz ekmeklerin hepsinde var. E zaten katkı maddesiz hiçbir ürün kullanamıyoruz.
Hı hı.
Bu katkı maddelerinin içinde de sodyum var.
Hı hı.
O yüzden günlük bir çay kaşığını geçmeyin. Mümkünse ön yargılı olmayın yemeklerinize karşı. Yemeğin tadına bakmadan tuz atanlar vardır ya.
Evet.
Onlara biz hep şey deriz, ön yargılı kişiler. E, hatta böyle bir hikaye vardı işte, Sabancı'da iş görüşmelerini yaparken e, yemekte hani görüşülmüş ki yemeğe acaba tuz atıyor mu atmıyor mu bakmadan tadına. Neden ön yargılı olup olmadığı ortaya çıkıyor. Şimdi ön yargının dışında artık sağlık problemi, böbrek hastalıkları çok arttı. Diyalize giren çok fazla kişi var. Hipertansiyonu olan çok fazla kişi var. Türkiye zaten Türkiye'de obezite totalde e, Türkiye genelinde yüzde otuz, yani yüz kişiden otuz kişi obez.
Hı hı.
O yüzden bir şeyleri değiştirin. Yani tuz, tuz belki bunun gerçekten hani başlangıç noktası olabilir sizin için.
Hı hı.
Çok fazla şişkinlik varsa ya da hipertansiyon varsa, şeker hastalığında da aynı şekilde aslında sağlıklı bireylerde de bir çay kaşığını bence çok geçmeyin. Dünya da bunu söylüyor.
Geçmeyin diyelim. Hı hı.
Türkiye'de de bunu uzmanlar söylüyor. Ee, eğer bu program size bir şeyler katacaksa bugünden itibaren en azından tuz tüketiminizi azaltın.
İnşallah. Azaldı. Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Gördüğünüz gibi e, milföy külahta, milföylü puding tatlımızı yaptık ama nasıl yaptığımızı göstereceğime dair söz vermiştim. Şimdi şöyle çok minik minik şeritleri kestim. Henüz milföy hamurumuz kendisini bırakmamış. Hafif böyle biraz sertliği var, soğukluğu var. Böyle sıra sıra gidiyoruz ve her e, katmanına da biraz sıvı yağ bastırdığımızda bunların tamamını sardıktan sonra e, iki yüz derecede bir fırında yaklaşık kırk beş dakika kadar pişirmemiz yeterli. Soğuduktan sonra çok rahatlıkla çıkıyor ve içine de bir kilo süte iki paket puding kattık, pişirdik, başka hiçbir şey yok. Ve gördüğünüz gibi biraz pudra şekeriyle ve biraz yeşil fıstıkla lezzetlendirdik ve biraz coşturduk aslında. Öyle demek lazım. Efendim çok teşekkür ediyorum. Programımızın sonuna geldik. Katılımınızdan, verdiğiniz bilgilerden, artık bugünden itibaren Aynur çok sağlıklı <laughs> beslenecek. Sabah kahvaltılarını da önemseyecek.
E, ara öğünlerine dikkat edecek, yürüyüşlerini aksatmayacak.
İnşallah.
İnşallah diyelim.
<laughs>
<laughs> Sevgili dostlar, size de çok teşekkür ediyorum efendim. Bugün de bizlerle birlikte olduğunuz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için. Allah bize ömür, sağlık ihsan ederse biz yarın yine bu ekranlarda olacağız ve sizleri de bekliyor olacağız. Efendim yarın görüşünceye değin ağzınızın tadı, sofranızın bereketi hiç eksik olmasın. Sağlıkla, muhabbetle kalın. Hoşça kalın efendim.